Tekrar merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar yeni civcivlerimi tanıtıyorum arkadaşlar. 3 tane ispenç. Şimdi göstereceğim arkadaşlar. Bunlar aslında en fazla 2 ay olmuştur yani geleli. Geldiği gün video çektim arkadaşlar bunları. Ama ne yazık ki video silindi, kaybettik videoyu. O yüzden bu videoyu tekrardan çekiyoruz arkadaşlar. Şimdi civcivlerimize geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi burada 3 tane civcivimiz var arkadaşlar. Bunlar küçücüktü, bayağı büyüdüler. Arkadaşlar bunlar ispenç civciv. Yani biraz daha büyüyecekler, büyümeyecekler o kadar. Bu arkadaşlar horoz. Sadece hatası yamuk gaga olması. Şöyle gördüğünüz gibi kamera netlerse. 5 parmak arkadaşlar, 1, 2, 3, 4, 5. Paçalı da kendisi. Horozumuz böyle. Arkadaşlar buraya çimen falan attım. Yani sokağa çıkma yasağı olduğu için arkadaşlar gelemedim bunlara bakmaya. Burayı temizleyeceğim falan arkadaşlar zaten. Şöyle arkadaşlar, bu da ispenç tavuğumuz. Bu da aynı şekilde paçalı. Hiçbir sıkıntısı yok. Sadece arkadaşlar 4 parmaklı, orijinal değil. Şöyle bunu da koydum. Şimdi arkadaşlar bu ilk daha küçükken tavuk gözüküyordu. Şimdi ama bu da galiba horoz. Bunun da arkadaşlar hiçbir sıkıntısı yok. Paçalı. Bu da arkadaşlar 5 parmak orijinal. Bu akik yani. Kaçıyordu. Kaçarsa bir daha tutamayız. Bayağı kanatları da uzamış uçuyorlar. Benim aralarından en sevdiğim arkadaşlar bu. Şimdi bunu da koyalım arkadaşlar. Hayvanların suları ve yemi bittikleri için yemlerini falan koyacağız arkadaşlar. Bunlar arkadaşlar yani en fazla 3 aya adam olur arkadaşlar bunlar. Şimdi burada mama tasımızı bırakalım. Gel kamerama. Bu arada yağmur da yağdı. Bizim Zeyno da arkadaşlar orada. Yeni köpeğimizi gösterme, fazla spoiler olmasın. Gel. Arkadaşlar yeni köpeğimiz, yani babam yeni köpek aldı arkadaşlar. Kameraman kapıyı kapatsın. Yeni köpek aldı arkadaşlar babam. Sahiplendik yani.
Onun videosu da gelebilir de arkadaşlar, daha tam alışmadığı için çekemiyoruz. Arkadaşlar civcivlere, yani civciv besleyenlerin yemek için ne kullandığını bilmiyorsalar şöyle arkadaşlar pet shoplardan falan alabilirsiniz. Civciv yemi arkadaşlar diye geçiyor bu. Şöyle küçük küçük un gibi arkadaşlar. Şimdi suyunu koyduk. Arkadaşlar siz de abone olup like atmayı unutmazsanız çok sevinirim. Daha çok videoların gelmesi istiyorsanız like atın arkadaşlar. Bunlar böyle karnını doyururken kameraman sen de çek. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.